Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, Alize iple çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum. Yelek modeli yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi şöyle e, zincirlerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir miktar zincir alacağım. Bakın bir miktar zincir aldım. Şimdi yapımına geçiyorum. bir, iki, üç zincir daha alıyorum. Tığımı doladım. Buraya arkadaşlar şuraya bakın üç, dördüncü zincirimin içerisine giriyorum. bir doladım, iki, üç, dört, beş, altı, yedili, yani ipim ince olduğu için yedi yapıyorum arkadaşlar. yedili fıstık yapıyorum. Bakın şöyle. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım. bir, iki, üç, dört tane zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı yere batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İpim ince olduğu için yedili fıstık yapıyorum. Kapattım arkadaşlar. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Pardon, dört zincir aldım. Buradan sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. beşinci zincirin içerisine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedili fıstık yaptım arkadaşlar. Kapattım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. dört zincir aldım. Buradan şu en e, dipten bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içerisine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı yerden bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedili fıstık yaptım, kapattım. Bakın bir, iki, üç, dört zincir alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içerisine batıp sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar, bakın. Şimdi bir tane daha yapalım buraya. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Aynı yere batıyorum. Yedili fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kapattım. Tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Buraya en son bakın bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içerisine buraya sabitliyoruz. Şöyle. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldim. Şimdi bir, iki, üç zincir alıyorum. Geriye döndüm. Bakın şuradaki fıstığımın tepesine, bakın şuraya batıyorum. Bakın buraya bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığıma doladım. Şu kısmı arkadaşlar bakın zincir almıştık ya bir önceki sırada dört tane zincir almıştık bakın. Buraya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedili fıstık yapıyorum. Kapattım. Bakın.
Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Buradan e, bakın dört zincir aldım. Karşıdaki fıstığımın tepesine bakın şu kısma batıyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığıma doladım. Hemen bakın yanı başındaki zincire bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zinciri aldım, kapattım. Trabzanım, pardon, fıstığımı kapattım. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Buradaki fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir tığıma doluyorum. Bakın hemen tepeye değil yanı başındaki dört zinciri aldığımız yere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedili fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen buradaki fıstığımın tepeye batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört zincir alıyorum. Yanındaki zincirime bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedili fıstık yaptım, kapattım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Şimdi burada yine buraya tepeye batıyorum. Fıstığımın tepesine. Bakın sık iğne ile. Bu kenardaki biraz küçük oldu arkadaşlar. Dilerseniz burayı da es, es geçebiliriz ama e, başlarken de ilk başladığım yer ya küçük olduğu için olsun, e, sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığımı doladım. Bakın hemen yanı başındaki zincire geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedili fıstık yapıyorum. Kapattım arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradan geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım.
Geriye döndüm. Bakın. Şimdi bu e, dört zincir aldım ya, bakın. Burayı böyle bırakıyorum çünkü e, devam edeceğiz. Burayı kenar yapmadım arkadaşlar. Bu tarafı gibi. Şimdi devam ediyorum. Tığıma doladım. Bu tepeye battığımızı sayın arkadaşlar. Şuraya. Hemen yanındaki zincire bakın. Şöyle. Buraya yedili fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kapattım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Bakın bu sıradaki fıstığımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığıma doladım. Hemen yanı başındaki zincire bakın. Yanı başındaki zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedili fıstık yaptım, kapattım. Bakın şöyle. Ben bu sıramı da tamamlayıp sıra sonuna kadar örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bakın burayı da sizlere tekrar göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Geriye döndüm. Tığıma doladım bakın. E, hemen yanındaki zincirimin içerisine iki, üç, dört, beş, altı, yedili fıstık yaptım, kapattım. Bakın. Şimdi yine aynı şekilde dört tane zincir alıyorum. Bakın. Direkt karşıdaki tepeye batıyorum. Bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. Bakın gerçekten çok kolay ve güzel ilerleyen bir model oldu. Şöyle. E, modelimiz ilerledikçe kendini belli ediyor. Bakın şöyle. Şimdi buraya yaptığımızda e, belli olacak. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın. Şöyle. Çok kolay ve güzel ilerleyen bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, kısacık da olsa e, içinizden geçen yorumları yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bakın. Bu biraz daha e, tığ ipi arkadaşlar. Tığ ipi ile bu şişli, şiş ipinin arasında da fark var gördüğünüz gibi. Tığla olanlar daha farklı. Bu şekilde.